Şunu alıp tutalım. Nişanı ayarlayalım. Yavaş yavaş basalım. Atış serbest. Çok güzel vurduk.
Silah bırak. Bırak yere. Tamam. Silah al. Atış serbest.
Ezerek kurşunu al. Sonra ezerek çek. Yavaş yavaş.
Tamam. Şarjör çıkar. Bir saniye böyle kalsın. Diz böyle kalsın. Ver bana. Bunun adı ne?
Evet, yavaş yavaş eze eze çekeceğiz. Önce boşluk, sonra nişan, sonra eziyoruz.
Bunun adı neydi? Adı. Neyi çek dedim ben sana şimdi? Adı.
Yok, şeyi yok.
Silah böyle düz dursun. Senin silah böyle duruyor. Böyle duruyor senin silah. Tekrar. Önce bir düzgün nişan al şöyle. Ondan sonra elinle. Tamam. Atış serbest.
Şarjör çıkar, silah bırak. Kafa küçük ya. Bir iki tane, 3-4 tane falan kaçtı yerlere isabet.
Tamam güzel. Güzel şimdi güzel. Acele etme yavaş. Acele etme komando. Acele etme komando yavaş. Acele etme komando. Güzel nişan al. Bak aşağı vuruyorsun bak. Aşağı aşağı gidiyor. İlk mermin güzeldi. Yavaş ha. Güzel. Ha, devam et. Güzel. Nefes kontrolünü unutma. Tetiği çekerken nefesini tut. Nefes kontrolünü unutma. Tamam güzel bak. Devam et. Nefes kontrolü. Bak silah aşağı aşağı iniyor komando. Kollarını kaldır yukarı.
Nişan alacağız, yavaşça basacağız. Eze eze.
Güzel.
Yavaş, hızlı bastın.
Biraz daha düzgün nişan al.
Kravatının siyah noktasına nişan al.
Yukarıya al. Kravat almıyorsun bak. Kolları kaldır yukarı. Aşağı düşüyor mermileri.
Biraz daha.
Daha yavaş ezelim.
Tamam, çok güzel. Biraz daha yukarı. Kaçırıyorsun. Kafayı al. Tam kafayı al. Güzel. Bak kafayı al. Dışarı kafayı al. Buradan bir kafayı al.
Şarjör çıkartalım, diğerini takalım.
Biraz daha yukarı kaldır.
Kafaya mı çalışıyorsun daha çok?
Kafaya çalış.
Kafa küçük ya, kaçıyor. İyice bastır.
Kafaya çalış yukarı.
Düzgün çek bırak.
Bak kafaya çalış yukarı. Aşağı vuruyorsun ama.
İlerideki.
Arpacı.
Atış serbest.
Bak hiç kafada vuramadım. Yani kafayı al demek.
Sardım. Bu parmak burada, bu burada. Şöyle.
Şimdi tamam, şarjör takıldı.
İkinci eli getirdim koydum. Şurası şöyle, baş parmaklar üst üste.
Silahı sen doldur. Şimdi takım gidecek. Silahı al.
Sonra tabancayı kaldırıyorsun gözünün hizasına.
Al silahı. Hedefle. Hedefle. Kaldır silahı.
Parmağını tetiğe getiriyorsun.
Kaldır silahı. Silah doldur.
Tetikte şöyle bir boşluk var, gördün mü?
Doldur silahı.
Boşluğu alıp tutacaksın. Tutacaksın önce.
Atış serbest. Hadi bakalım.
Sonra iki beyazın arasından şu beyazı göreceksin.
Heh. Bak dediğimi yapma.
Bu beyaz gelip bu iki beyazın arasına yerleşiyor.
Düzgün yap. Vurursun.
Üç beyaz yan yana duruyor.
Evet ve üstü de dümdüz oldu.
Üstlerde tamam mı? Ortadaki beyazın ucu da kravatın siyah yerini gösterecek. Sonra tetiği milim milim yavaş yavaş eze eze çekeceksin. Bir kere deneme yap şimdilik.
Tamam mı? Şimdi devam ediyorsun. Düzgün. Buradan çekiyorsun tetiği. Tetiği yavaş çek. Acele etme. Bir yere gitmiyoruz. Nişanını düzgün al. Evet, güzel. Yavaş çek tetiği. Evet, devam et. Aynen, çok güzel. Yavaş yavaş, acele etme. Tam arpa şeyden, gezden ve arpacı hedef al. Çok güzel. Tamam, silah bırak. Bırak silah. Bırak silah, komple bırak. Atış serbest. Tamam, ben yanındayım bak. Bir şey olursa silahı kaparım ben. Tamam. Tamam. Serbest serbest. Acele etme. Acele etme. Ağır çekiyorsun. Yorulduğun zaman silahı bırak yere. Çok güzel. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Korkma, korkma. Devam et. Devam et. Tut dinlen şimdi, bırak silahı. Biraz dinlen. Tamam, çok güzel gidiyorsun. Acele etme. Böyle bir soru soruluyor yani. Şarjörde fişek bitti.
Biliyorsun yine göstereceğim ama. Şöyle kavradın.
Ne yapıyoruz? Bak şuradan çıkartıyoruz.
Şöyle. Önce tetik boşluğu tutacağım. Alıp tutacağım.
Ondan sonra şarjörü takıyoruz.
Sonra iki beyaz arasından bu beyaz. Sonra
Beyaz nokta. Buradan bak silme, buradan beyaz nokta.
Tam bu şekilde net görüp.
Bu şekilde bak. Silah böyle değil.
Üç beyaz yan yana dursun.
Böyle değil. Hedefe tam böyle dümdüz olsun bak.
Baktığın zaman.
Görüyor musun? Dümdüz bu şekilde göreceksin.
Tamam mı? Hedefi bu şekilde görüyorsun. Ondan sonra ne yapıyorsun? Nefes kontrolünü yaparak tetiği eze eze tetiği düşürüyorsun. Tamam mı?
Kravata nişan al işte. Ortadaki beyaz kravatı göstersin.
Atıyoruz şimdi.
Yavaş yavaş bas tetiği.
Şu ön tarafa geç şimdi.